Herkese merhaba arkadaşlar. Benim ismim Buse. Binghamton Üniversitesi'nde Bilişim Sistemleri Mühendisliği bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle John F. Kennedy Havalimanı'ndan Binghamton'a nasıl gelebileceğiniz üzerine konuşmak istiyorum. Ee, İkinci sınıfta keşke görseydim dediğim bir içeriği çıkarmak istedik arkadaşlarımızla beraber. Bunun öncesinde küçük bir not girmek istiyorum. Bu bilişim öğrencisine buradan <laughs> seslenmek istiyorum. Biliyorum çoğunuz programming sınavının geçmesini bekliyorsunuz. Uçak biletini ayarlamak, kalacağınız yeri ayarlamak vesaire için ve bunu yapmakta çok çok haklısınız. Biz de aynısını yapmıştık. Bir tavsiye vermek istiyorum sadece. Uçak biletlerinizi gerçekten programming sınavınız açıklanır açıklanmaz almanızı tavsiye ederim. Çünkü uçak biletlerinin en pahalı olduğu ay genellikle Ağustos ayı oluyor. Uçakla ilgili ikinci tavsiyem ise mutlaka bir grup, bir küme halinde uçmanız. Ben gelirken buraya bir arkadaşımla beraber bilet almıştım ama maalesef kendisinin bir vize sorunu çıktığı için kendisiyle beraber uçamamıştık ve ben tek başıma uçmak zorunda kalmıştım. Birkaç kişi, en az üç kişi birlikte bilet almaya çalışın eğer mümkün ise. John F. Kennedy Havalimanı'ndan Binghamton'a nasıl ulaşabilirsiniz? Şimdi bundan bahsetmek istiyorum. dört tane seçeneğiniz var. Birincisi Binghamton okul otobüsünü kullanmak. Binghamton okul otobüsünü daha önce duymamış olabilirsiniz. Bu Binghamton Üniversitesi'nin otobüsü. Direkt sizi J F K Havalimanı'ndan alıyor ve Binghamton Üniversitesi'nde okula bırakıyor. Benim geldiğim sene yaklaşık seksen dolar civarıydı. Şu an biraz daha yükselmiş ya da biraz daha düşmüş olabilir. Ama yaklaşık seksen dolar civarı şeklinde düşünebilirsiniz. Bu otobüsün tek kötü yanıysa çok belli günler ve çok belli saatler bunu yapmaları. Örneğin on beş Ağustos saat dörtte, on altı Ağustos saat ikide şeklinde. Yani eğer bu seçenekle gelmeyi tercih ediyorsanız uçak biletinizi ona göre almanızı tavsiye ederim. İkinci seçenek araba kiralamak. İlk kez gelecek insanlara pek tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü buranın kurallarını bilmemenin yanı sıra on saatlik belki aktarmayla uçacaklar olacak, on üç on beş saatlik bir yoldan gelmiş olacaksınız. Çok çok yorgun olacak. Kendine güvenen biri varsa, kuralları bilen biri varsa tabii ki araba kiralayabilirsiniz. Hem de hepinizin yaklaşık iki büyük bavulu olacağını varsayarsak büyük bir araba kiralamanız gerekir. Bunun da ücreti yüz elli dolardan aşağı olacağını zannetmiyorum. Ama tabii ki dört beş kişiye bölünce makul bir miktar ortaya çıkabilir. Ve Türk ehliyetinizle de burada araba kiralayabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Üçüncü seçenek ise Uber'e binip otobüs garına gelip daha sonra Binghamton'a gitmek. Bu nasıl oluyor? Ee, uçaktan indiğiniz anda Uber çağırabilirsiniz. Bu arada Uber'de nakit geçmediğini de eklemek istiyorum. Ama Uber'i nereye çağıracaksınız? Bileti aldığınızda New York'ta iki tane büyük otobüs garı var. Bunlardan birincisi Port Authority Bus Terminal, ikincisi ise George Washington Bridge Bus Station. Bunlardan birine sizin bilet almış olmanız gerekiyor.
Bunlara nasıl bilet alabiliriz diye soracak olursanız Wanderu adlı siteye bakabilirsiniz. Burada ucuza bilet gibi, o bilet gibi bir site gibi düşünebilirsiniz. Bu destination'da Binghamton e, kalkış yerini de ya Port Authority Bus Station ya da George Washington Bus Station yapmanız gerekiyor. Bunların farkları neler? Port Authority'den alsam ne olur, George Washington'dan alsam ne olur diyorsanız pek bir farkı yok ama Uber için Port Authority daha avantajlı, daha yakın. Aslında daha çok otobüs firmasına bağlı olan bir şey. Greyhound, Trailways, Coach U S A, OurBus ve Flixbus buradaki en çok kullanılan beş otobüs diyebilirim sanırım. Bunlardan birinden bilet aldığınız zaman zaten çoğu hep aynı yerden kalkıyor oluyor. Örneğin Trailways ve Greyhound her zaman Port Authority'den kalkarken OurBus her zaman George Washington Bridge Bus Station'dan kalkıyor. Bunlara bakarak otobüs biletinizi alırsanız sizin için daha iyi olur. Biletleri yaklaşık kırk kırk beş dolar arasında diyebilirim. Uber'de havalimanından Port Authority'ye seksen dolar, havalimanından George Washington'a tahmin ediyorum ki yüz on dolar civarı olabilir. Eğer toplu gruplarla uçuyorsanız üç dört kişilik, beş kişilik gruplarsa burada Uber çağırmanız sizin için çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Son seçeneğimize geldik. AirTrain artı metro artı otobüs garına gidip otobüsle Binghamton'a gelmek. Bence bu aralarındaki en meşakkatli yol. Özellikle büyük bavullarınızın olacağını varsayarsak gerçekten çok çok kendinizi zorladığınız bir yol olabilir. Ama aralarında muhtemelen en hesaplı yol da bu olacaktır. Train için yaklaşık on dolar ve metro için de üç dolar. Yani yaklaşık yetmiş altmış yetmiş dolar arasında harcama yapıp gidiş masrafınızı bu şekilde düşürebilirsiniz. Ben metrodan indim ve bu yolu tercih etmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Öncelikle havalimanında indikten sonra AirTrain yazan okları takip etmeniz gerekiyor. AirTrain'e geldiğinizde iki tane seçenek göreceksiniz. Bir yeşil tren, bir de kırmızı tren. Bu nereye gitmek istediğinize bağlı olarak değişiyor. AirTrain havaray gibi bir şey. Hem terminaller arasında hem de metrolar arasında olan bir ulaşım aracı. Kırmızıya binerseniz E metrosuna, yeşile binerseniz ise A metrosuna gidebilirsiniz. A metrosuna binerseniz her A metrosu gitmiyor olabilir. Bu arada mutlaka Google Maps'ten bakmanız gerek. Port Authority'ye yaklaşık bir buçuk saatte gidebilirsiniz. E metrosuna binerseniz de yanlış hatırlamıyorsam George Washington Bridge Bus Station'a bu şekilde gidebilirsiniz. Ama sürekli metrolarda değişiklikler olabilir. Bu yüzden gittiğiniz gün Google Maps'e bakmanızı şiddetle öneriyorum. O zaman kısa bir özet geçmek istiyorum. Dediğim gibi dört seçeneğiniz var. Birincisi Binghamton okul otobüsüyle okula gelmek. Ama bunun tarihlerine ve saatlerine dikkat etmeniz gerekiyor ve ücreti yaklaşık seksen dolar. İkincisi araba kiralamak. Burada kişinin deneyimi, kendine güveni ve kuralları bilmesi, yorgunluk derecesi önem taşıyor. Ayrıca büyük bir araba kiralamanız gerektiğini de Unutmayın bavullarınız için. İkincisi Uber'le otobüs garına gidip daha sonra Binghamton otobüsüne binmek. Çok kişiyseniz bence en <laughs> mantıklı olan seçenek olduğunu düşünüyorum. Son seçenek bence en meşakkatli olan seçenek AirTrain artı metro artı otobüs ile Binghamton'a gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen TURCA Binghamton hesabına yazmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere.